Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda SonOyuncu'da Among Us oynayacağız. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, videonun başında da gördüğünüz gibi Minecraft'ta SonOyuncu serverında Among Us oynayacağım. Konuya geçeyim. Elimizdeki yüne sağ tıklayıp buradan istediğiniz rengi seçiyorsunuz. Ben pembe seçeceğim abi. Buradan da okuyabilirsiniz. Bu oyun modunda elinde tuttuğunuz eşyaları kimse göremez. Yani buradan okumanıza gerek yok. Ben size açıklayacağım zaten videonun ilerleyen dakikalarını veya saniyelerini. Olabilirsem katil anlatırım. Crewmate olursam, yani masum olursam da masum anlatırım ve masum olurum. Gördüğünüz gibi şuradaki oklar sizin görevlerinizi gösteriyor abi. Eğer oklar size çok uzak geldiyse, mesela şu görevi yapayım. Atıyorum burası çok uzak geldi. Bu elinizdeki pusulaya gelip sağ tıkladığınız zaman hemen mesela bak en yakın göreve veya da bir göreve size atıyor abi. Tamam. Mesela bunu yaptık, başka bir görev veriyor bize. Biz de yapalım. Katil olursak size kılıç ve sabotaj için bir görünmez blok şeyi veriyor. Nasıl desem onu. Bariyer veriyor elinize. Burada ne yapacağız? Jüpiter. Jüpiter'i seçtik. Dediğim gibi öyle. Eğer katilseniz elinizde kılıcınız varsa kılıcınız gözükmüyor. Elinizde olsa bile. Ve birazdan da oylama olursa bakın mesela aynısını tekrarla diye bir görev hemen yapayım. Elektrikler gitti şu an herhalde oyunda. Tamam, mesela bunları yaptık. Tekrarlayacağız işte bunları böyle. Size daha da, birazdan detaylı göstereceğim. Mesela şu yanına göre onu. Aha. Mesela geldik. Bu Kaptan AS yani Morlo. Bu ikisi öldürülmüş. İkisini görmüş ve bildirdi. Mor kanka arkadaşım kesti, yalan diyor. Ben bu durumda mor oylayacağım. Neden? Çünkü yalan diyor. Doğru olma ihtimali de var ama bilmiyorum. Bana doğru gibi geldi. Herkes morluyu oylamış zaten. Eşit oldu. Kimse gemiden atılmadı. Eşit olursa da böyle oluyor. Görmüş oldunuz zaten. Direkt şu bilgisayar görevini yapalım abi. 867 860 kaydet. Bakın. Görev yaptıkça da altta da gördüğünüz gibi coin veriyor ve şuradaki görevler bitince bitiyor yani göreviniz. Daha görevi yapmıyorsunuz. Ben de o acil durum toplantısı. Ne oldu yazalım. Şurada chat var zaten. Ne oldu yazdık. Ne var yazdık. Birisi ölmüş herhalde. Cyrex gitti. 4 oyla bir farkla ve Crewmate. Bravo. Alkış. Cidden bravo. Neyse abi direkt biz yine oraya gidelim. Şuradan hemencicik hemencicik selamun aleyküm. Hemen şunları bir yapalım. Yine aynı görev. Bir şeyler oldu ama görmedim. Ne oldu? Ne oldu?
Tamam, ne yapacağım? Kablo bağlantılarını tamir et. Imposterlar kazandı. Tek ben kaldım ama ciddi misin? Hemen ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci partta karşınızdayım. İkinci partta da rolümüz yine Crewmate. Şaşırdık mı? Hayır. Direkt. Bu sefer bu görev geldi. Bu neymiş? Eşleştir. Ha. Yumurta bu mu? Yok, tamam. Bununla bu. Ve beni öldürdüler. Öldürme aslında böyle. Hemen üçüncü ve son partimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü ve son partta karşınızdayım. Yine Crewmate geldi abi. Şöyle devam edelim. Yine aynı yere geldi. Ben anlamıyorum. Bu görevi yapmayacağım. Değiştir ya bakın. Mesela sıkıldım ama görev değiştiririm. Ne kadar iyi. Öldürme beni yine. Ne yapacağız? Fullleyeceğiz mi? Okey. Tamam, güzel. Şuradan şuraya dönelim abi. Şuradan devam ki. Yapalım hemen. Böyle böyle ilerleteceğiz. Okey. Ve kim diyelim? Turuncu diyor abi direkt. Direkt hiçbir şey, adam hiçbir şey yapmadan direkt turuncu. Ben turuncuya verdim çoktan, bakalım. Turuncu katil mi? Değilmiş abi. Tamam, sarıya veriyoruz o zaman. Direkt abi hiçbir şey yapmadan sarıya ver. Tamam, şuradan direkt yine aynı görev geldi şansımıza. Güzel bir şekilde bu görevimizi yaptık direkt. Şuraya gidelim. Pembe selam. Elektrik gitti. Pembe değil çünkü öldük. Kırmızıymış abi katil. Kırmızıymış. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Eğer daha çok böyle son oyuncuda başka modlar veya son oyuncu videosu istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.